Ahir zamanda Hz. İsa Aleyhisselam Deccal öldükten sonra insanlar ekseriyete dini hakka girerler diyor. Bediüzzaman diyor ki şu an diyor Deccal dünyaya hakim oldu diyor kendi zamanında. Talebeler diyor ki ya diyor Deccal'i öldürdü diyor. Ya kardeşim Deccal'i öldürdü de tamam da Bediüzzaman şu an Deccal benim zamanımda şu an dünyaya hakim oldu diyor. E hani öldürmüştü? Benim zamanımda hakim oluyor diyor. Mehdi zamanında yok olacak diyor. Risale-i Nur'u böyle yandan anlıyorlar. İncelemiyorlar, bakmıyorlar. Kendi kafalarına göre hareket ediyorlar. Olmaz. Bak Hakim-i Zülcelal diyor Hz. İsa Aleyhisselam'ın İsa dinine ait mühim bir hüsnü hatimesi için güzel sonuçlanma. Çünkü şirk içindeler ya şu an. Hüsnü hatime yani güzel sonuçlanma. Hüsn. Hüsn demek güzellik demek. Hatime bitme, hatm olması. Güzel sonuçlanma. İçin değil semai dünyada cesediyle bulunan. Semai dünyada cesediyle, etiyle, kemiğiyle bulunan ve hayatta olan, ölü olmayan. Hayatta diyor, canlı diyor. Ruhu da o bedenin içinde. Hz. İsa belki alem-i ahiretin en uzak köşesine gitseydi ve hakikaten de ölseydi diyor. Yine de şöyle bir neticeyi azim için ona yeniden ceset giydirip dünyaya göndermek o hakimin hikmetine uzak değil. Belki onun hikmeti öyle iktiza ettiği için vaat etmiş, vaat ettiği için elbette gönderecek diyor. Yani sizin dediğiniz gibi diyor, hakikaten ölseydi, paramparça olsaydı cesedi, kemik olsaydı, yine Allah onu gönderir diyor İsa Aleyhisselam'a.
Maşallah.
Yani ondan da kurtulamazsınız diyor. İsa'dan kurtulmaya çalışıyorsunuz ki öyle değil diyor. Bizzat diyor cesedi gökte diyor. Yerde cesedi yok şu an diyor. Diyorlar ya mezara koyduk. Mezarda değil diyor, gökte diyor Bediüzzaman. Mezarda değil, gökte diyor. Ruhu da gökte, bedeni de gökte. Gökte. Bedeni ve ruhu tek parça olarak gökte bekliyor şu an diyor. Allah katında. Vaat etmiş ve vaat ettiği için elbette İsa Mesih'i gönderecek diyor. Bunu hiç nurculardan duyuyor musun, nur talebelerden? Duyamazsınız. Yasak. Yasak hemşerim, yasak diyorlar. Olmaz. Hz. İsa Aleyhisselam geldiği vakit herkes onun hakiki İsa olduğunu bilmek lazım değildir ilk geldiğinde. Teşhis edemeyebilirsin. Mecbur da değilsin İsa olduğunu anlamaya. Onun mukarreb ve havası, mukarreb, karip yakınlık demek. Yakınları mukarreb ve havas, seçkinleri, seçkin talebeleri. Nuru iman ile İsa Mesih'i tanır. İmanın nuru ile bakıyor.
Kızıl saçlar, ıslak gibi. Orijinal yani. Kuru olduğu halde ıslak görünüyor. Mesela bu belirleyici bir özellik. Çünkü rastlanan bir şey değildir bu. Çok zordur bu.
Evet.
Yani saçın kuru olup da yaş gibi olması çok çok. Aynen diyor. Hatta su damlatıyor gibi yaş görünür diyor. Kupkuru. Orijinal onun özelliği. Çilli. Parmakları falan uzun, ince. Ayakları böyle. Boydan boya çilli. Burnu, ağzı, göğsü, kollar, her yeri çil.
Çok güzel. <laughs>
Ayakları falan. Bütün vücudu çilli. İsa Mesih'in özelliği. Kızıl ve sarı saçlı. Bayağı sevimli. Ama çok çok sevimli.
Evet gerçekten.
Küçük burunlu, ufak burunlu böyle.
<laughs> Maşallah.
Biçimli, güzel ağızlı ve çok keskin bakışlı, gri gözlüdür İsa Mesih. Ve uslup, akıl, tabii muhteşem peygamber aklı olduğu için. Ama bazı insanlar tanımıyor tabii. Ya, ne güzel insan diyor. Ama mukarreb ve havası yakın olduğu için, onun harikulade halini gördükleri için anlıyorlar. O iddia etmiyor başta, ben İsa'yım demiyor. Talebeler de iddia etmiyorlar İsa'dır. Ama çok benzediği için Allahu alem o diyorlar. Biz de öyle diyeceğiz. Yani Allah alem o diyeceğiz.
İnşallah.
Yoksa yani illaki kabul edeceğin bir şey yok. Yoksa bedahat derecesinde herkes onu ilk geldiğinde tanımayacaktır. Yani açık sarı, böyle gökten inme, tanıyamazsın öyle. Öyle şey yok. Bir yerde bir Hristiyanların bulunduğu bir evde olabilir, bir yerde de olabilir. Şeyde diyor İncil'de, bir hırsızın gelişi gibi ani geleceğim diyor. Oradaki ifade evde bulunacak. Çünkü gelen haşa mesela belki kim bu adam diyecek. Evin içerisinde yani. İncil'in benzetmesi manidar. Çünkü mesela adam akşam evin içinde gezinirken birisi orada uyuyor. Kıyafeti benzemiyor hiç zaman. Ayakkabısı benzemiyor. Görünüşü benzemiyor. Uyandıracaklar. Aramice konuşuyor. Değişik bir insan. Sonra dil öğretecekler. Yani kendisi öğrenir zaten. Annen kim diyorlar. Yok. Baban kim? Yok. Nereden geldin? Yok. Hatırlamıyorum diyor. Bilmiyorum. Geçmişini hatırlamıyor. Bazen öyle oluyor ya insanlar. Geçmişini hatırlamıyor. Yok. Konuşunca zaten hemen şüphelenecekler. Yani İsa olduğunu anlayacaklar. Ama gün geçtikçe bu daha da pekişecek. İsa Mesih oldu. Konu bu şekildedir. İmam Mehdi'de de öyle. Mehdi halk ilk geldiğinde bedayeten diyor Bediüzzaman. Halk tanımaz diyor Mehdi. Mehdi kendisi daha kendisini bilmez diyor bir başlangıcında.
Belki o eşhası ahir zaman diyor. İmanın nuruyla tanınabilir diyor Mehdi. Bak belki diyor Bediüzzaman. Tanınmıyor. Alenen faaliyet yapıyor halk içinde. Alenen böyle artık bağırıyor olay.
Evet.
Yine tanıyamıyorlar. Ya kaynıyor olay yine tanıyamıyor. Allah'ın hikmeti, Allah perdeliyor. Göremiyor. Hatta Mevlana'nın bir sözü var, bilmiyorum tam hatırlamıyorum. O sana bakar diyor, sen de ona bakarsın. Ama o sen onu tanıyamazsın diyor. Mehdi sana bakar, sen Mehdi'ye bakarsın diyor. Ama sen onu tanıyamazsın diyor. Bir şeyinde ya, sözlerin içerisinde. Evet. Ne yapalım? O zaman biraz Gene Risale-i Nur'dan devam edelim.
İnşallah.
Kardeşlerimize ezberlesin diye ben onları sürekli yayınlatıyorum ki inşallah su gibi ezberlerini alsınlar. Kafası donuk bazı kardeşlerimizin o donukluğunu açırlar. Yani inşallah o <laughs> ısıtıldı mı o buz eriyecektir.
İnşallah.
Hem enaniyet gidecektir hem kafadaki donukluk gidecektir. Konuyu anlayacaklardır bazı kardeşlerimiz. İnşallah.